Türkiye'de ilk kez artık müşteriler hiçbir uygulama indirmeden sadece WhatsApp üzerinden sipariş verebiliyor. Tam entegre, tam otomatik, sıfır kafa karışıklığı. Müşteriler uygulama yüklemek istemiyorlar. Restoranlar karmaşık panellerle uğraşıyorlar. SepetTakip WhatsApp işbirliğiyle artık çözüm burada. Restoran menünüzü müşteriye otomatik olarak gönderiyoruz. Müşteri WhatsApp'tan tek tıkla menünüzü uygulama gibi açıyor. Ürünlere tıklıyor, sepete ekliyor. Adresini yazıyor, ödeme seçiyor ve siparişini veriyor. Bu sipariş anında SepetTakip sistemine düşüyor. Fiş basılır, mutfağa gider, diğer tüm süreçler aynı pazar yeri gibi çalışır. Ama fark şu, hiçbir komisyon yok, tüm kontrol sizde. Biz tüm kurulumları sizin için yapıyoruz. Menü kurulumu, link yönlendirme, QR broşür desteği, arayan müşterilere otomatik WhatsApp linki yönlendirme. Müşterinizin cebinde zaten var WhatsApp. Alışkın, güvenli ve kullanımı kolay. Siz siparişe odaklanın, teknolojisini biz halledelim. SepetTakip WhatsApp'ın resmi teknoloji partneridir. Müşterinizin en çok kullandığı uygulamayı en güçlü sipariş kanalına dönüştürün. WhatsApp'tan sipariş almaya hemen başlayın. Daha detaylı bilgi için şimdi bizimle iletişime geçin.
SepetTakip kazandırır.